İşte karşınızda neydi lan o ünlü sihirbazın adı?
David Copperfield.
Ha. <laughs> David Kapı.
Kapı. <laughs>
<laughs> Bugün hiç kimseye göstermediğim bir hareketimi göstereceğim. İnsanoğlunun bakarak bir cismi havaya kaldırdığı an. Yalnız bu cisim benim babam. <laughs> Babamı gözünüzün önünde yerden keseceğim, havaya kaldıracağım.
Tepsiyi de beraber kaldırsın sen.
<laughs> Yok, tepsiye kaldırmayacağım. Az tepsi öteye it, o da kalkmasın. <laughs> Çek ha. Hazır mısın baba?
Thor'un bunu yüzyıllar önce inşa ettiği söyleniyor.
Babamı yerden keseceğim, iyi izleyin.
Dağlardan su getiriyor ve kasabalıların hizmetine sunuyor.
Baba ses çıkarma. <laughs>
Bu taşlar
Gökhan çek.
Daniel, saatler önce de böyle söylemişti. Ya kayboldu ve bunu itiraf etmeye çekiniyor ya da...
Kafayı yemiş ya.
<laughs> Kafayı yemiş değil.
Belki bilerek yapmıyor, belki farkında bile değil.
Dur konu konsantrasyonumu bozma. <laughs>
Kendi gözlerinde gördükleri ve bu hafta birlikte yaşadıkları çok daha
Ya niye gülüyorsunuz?
Amerika ya gülmen ciddi, bunu Amerikanlar
fazla sebep olabilir.
Peki rüzgarla
icat etmiş.
Belki kaka.
çarpışmasını belirtmemesine izin
<laughs>
Çarpıcı
Salak.
Odaklanınca kaldırabiliyorsun.
Hepsini ve anlaşılan kaçmak isteyen küçük kazanın
Ne salak lan ha. Dur. <laughs>
Ben Gökhan'a diyor, Gökhan'a diyor.
Bir planı anlayabildim.
Belki Gökhan diyor.
Tanrılar düz bir rota çizmezler.
Oğlum burayı çek de kaldırayım babamı.
Güvenli yerlerden. Yani bir gün erken dönmek için hayatlarını riske atmazlar.
Daniel, Shari'nin kurtulabileceğine inanmak Samuel'ın haklı olduğunu göstermez. Güvenilir kılmaz.
Anlamı olmuyor ama sonuçta
Ya al.
Lan dur çektin dur. O da <laughs> yani. Kız dursana, kaldıraydım tamam. Dur baba.
Ya videoya bak işte.
Alıgının birinin üstüne adam bindirirdi. Ben seni çalacağım diye ona götürttürürdü.
Bu da seni çalacak.
Lan dur da bir kaldırayım ya. Bir ciddi olun ya iki dakika.
Ana şunu al sen tut ya.
Dur. Dur kaldırayım bir dakika, dur Gökhan kaldıracağım bu sefer.
Anam tut. Ya niye kaldırıyorsun abi ya?
E hemen kaldıracak sen de bırak.
<laughs> Az önce yanlış bir yere kaldırmıştık, hani haberin yok.
Belki kakar diyor da daha. Kakıyor. Ha, kakıyor, kakıyor.
Ya Allah başlarım al al baba biraz kendini çek.